Herkese günaydınlar. 11 Aralık 2025 günlerden Perşembe. Dün akşam Fed faiz kararı 25 baz puanlık indirim geldi. Arkasından güzel konuşan bir Powell vardı. Zaten hani beklenti karşılandı. Konuşma da fena geçmedi. O yüzden ekstrem bir yükseliş artış görmedik. Amerikan piyasaları için konuşuyorum. Devamında da gece futures'larla birlikte bir ufaktan geri çekilme görüyoruz. S&P endeksi 0.82, Nasdaq'ta da 1.12'lik bir geri çekilme mevcut. Ardından da bu bize tabii yansıdı. Şu an için Bitcoin eksi 1.87'de, Ethereum'da 3.34 ekside duruyor. Şimdi ne yapacağız? Yorumlarımıza bakacağız. Artık hepsi bir sürece kaldı. Dün açıklanan en güzel olay, unutmayalım kesinlikle parasal politikaları biz takip ediyoruz. Bizim için önemli olan yer orası diyoruz. Ve ayın 12'si itibariyle hazine tahvillerinin 40 milyar dolarlık geri alımı başlanacak. Bu çok kıymetli bir şey. Bunu unutmayın lütfen. Geldiğimiz olay. Yani şu trendi kıramıyorduk. Kırdık dediğimiz gün birebir aynı yere geri başlangıcımıza geri döndük. Yükselen yaptığımız 0.5 fibimize fitil, arkasından bir fitil daha. Bakalım 11 kapanış nasıl olacak? Hoşnut olmaz. Bu çirkin olur. Böyle bir şey istemiyoruz. Yani iyi olmadı bu. Birebir aynı yere kadar geri geldik. Bir bartımsa benzer bir şekilde de yukarı gitmen lazım o zaman. Bu kanalın altını test etmemesi gerekiyor. Altına sarkmamamız gerekiyor. Burada altta desteğimizin üzerinden en kötüsünden sekip gitmemiz lazım. Yükselen tepe ve dipler serimizi bozmadan kıymetli olacak. Bitcoin'de geri çekilişi net bir şekilde görüyoruz. Yine aynı şekilde yükselen bir fibimize gelen bir yaklaştıkça red yediğimiz bir unsur var. Üstüne bir türlü atamadık. Üstüne bir türlü atamadık. Yani iyi olmadı bu. Özellikle bugün ve yarın bu bölgeden ayrışıp gitmezsek hafta sonu üstümüze bir de tedirginlik kalır. Unutmayalım bunu. Ethereum'a geldiğimizde eksi 3.34, 1.618 yükselen fibi fitil attık. Üstüne mum kapattık güya. Ancak geri çekildik. Tekrardan bir seviyelerimize kadar geri geliyoruz. Madem bu bölgeye geldik, Burada bulunan 3124'lü line'ı kaybetmememiz lazım. Düzeltme 0.5 yükselenin biri haftalık destek direnç. Bu bölgeyi kaybetmemeliyiz. Bu bölgeyi korumalıyız. An itibariyle birazcık üstündeyiz ama bu geri gelişten sonra aşağı daha da sarkmayacağımız anlamına gelmez. Şimdi bunlara baktığımızda bu durumdalarken altlar da fena değiller aslında. Tabii Ethereum kadar geri geldiler maalesef. Hazır buradayken hemen şöyle 12 saatlikte Bitcoin'imize bir bakalım ne durumdayız. Şurayı hemen hop 12 saatliğe aldım. Çek çek çek. Evet. Momentum çok güzel geri geldi. Şimdi bakalım 3 kapanışımız nasıl olacak? Geri geldiden kastım gece 3 kapanışımızda güzel geldik. Muhtemelen şimdi bu kapanışta hala bu şekildeysek tekrardan aşağı sarkacak. Şimdi nereye geldiğimizi görüyoruz. Tekrardan MA50'ye geldik. Yani bu MA50 bizim dert. Altına sarkarsak ayrı dert. Üstüne tutunamazsak ayrı dert. Bu bölgelerde kalırsak ayrı dert. MA50'yi korumamız da gerekiyor. An itibariyle üstündeyiz. 89.966. Kendimizi kurtarıp şöyle bir rahat attıramıyoruz yani. Süreç. Kapakta gördüğünüz gibi. Ethereum'a geldiğimizde onda da geçtiğimiz 12 saatlikte kafa aşağıda. Değeri kaybetmeden kafa aşağıda olsa iyi diyeceğiz de değeri bir tık kaybediyoruz. Tamam, MA50'sinin üstünde. Baktığımızda yine paralel fib 236'ya bir fitil olmadı. Üstüne fitil attık. Tekrar olmadı. Geriye çekildik. Düşen yapımızda bir seviyesinin biraz altındayız. Ekstrem başka da söylenecek bir şeyimiz kalmadı yani. Ekstrem başka da söylenecek bir şeyimiz kalmadı. Burayı bozma bari 0.5'i. Burayı bozma. Kısa vadede burayı tekrar kazanman lazım. 0.5'in üstüne atmalıyız. Evet. Hemen şirketlerle devam edelim. Grafik böyle görünce sabah sabah tam böyle güzel her şey iyi gider mi acaba dediğimiz anda her şey tekrardan sarpa sardı. Yani evet. Öncelikli olarak şunu belirtelim. Litecoin. Şuradaki omuz baş omuz formasyonumuz yalan oldu. Üzgünüm.
Yükselen fibimiz 618 temas temas kıramadık. Buraya kadar geri geldi. Hani yalan oldu. Yeni bir tane daha oluşturmak zorundayız. Buraya kadar döndükten sonra bunu kullanamam. Artı bakar mısınız şuraya? O güzel yapıları nereye çevirdiler? Haydi bakalım. Umarız çalıştırmazlar. Gösterir yanıltırlar. Ada. Aynı şekilde omuz baş omuz formasyonumuz yalan oldu. Yükselen hadi hala kabul edebilirim. 236'sını koruyor. Altına sarkarsa bununki de yalan. Bununki de yalan olur. Düşen 2618'in tekrardan altındayız. Sol. Yalan oldu. Yalan. Yalan diye bir şarkı vardı değil mi? Kaldırımında. Sana da ihtiyacım yok. Bu da yalan oldu. Bekleyeceğiz. Düzeltme 786 desteğimizin üzerindeyiz. En azından burası tuttu. Günlükte düşen 1618 aşamıyoruz. Trendimizi kıramıyoruz. Keyifsiz bir yayın değil mi? Keyifsiz, tatsız. Bizim tadımızı yerine getirecek tek bir şey var. Yukarıya doğru alımlar. Gelmedikten sonra büyük problem. Eyvah, XRP. Üzgünüm arkadaşlar. XRP. Biliyorsunuz bunu mum kapanışından çizmiştik. Bir daralan üçgen. Kırılım aşağıya geldi. Acaba dedik hani mum kapanış değil fitillerden bakıyorlardır belki. Onu da aşağısına kırdı. Bir kere yükselen yalan oldu. Yükselen dibinden tepki alıyor. Litecoin'deki gibi biz bunu artık kullanmayız. Kaldırdım. Düşen 1.618'in altında bir mum şu anda üstüne toplamaya çalışıyor. Ya da buradaki artık mum kapanışından olansa burayı mı retest eder? Ya da burayı mı retest edecek bilmiyorum. Devamında umarım aşağı düşmez. Aşağı düşerse şuradaki yükseklik kadar biliyorsunuz neyimiz var? Hedefimiz var. 1.65'leri gösteriyor. Umarım çalışmaz. Umarım fake olarak kalır. Umarım ihlal olarak kalır. Çalışmasın. BNB 2.42 eksi. Yükselen aktif olamadan iptal oldu. Halen düşen birin altındayız. Artık yükselen 786'nın bir tık üstündeyiz. Formasyonu yalan oldu mu? Hayır. Neden? Çünkü buraya kadar hiç ulaşmamıştı.
Peki formasyonun çalışmama ihtimalini nasıl göz önüne alacağız? Yani nereye kadar dayanabiliriz? Fitillerle bakarsak an itibariyle 0.5'te. 0.6-0.7'nin altına sarkarsa iptal olur. Mum kapanışı olarak bakacak olursak da şu anda 0.5'in üstündeyiz. Tamam mı? Şurayı biraz kaydırmışım. 0.5'in üstündeyiz. 0.6-0.7'yi kırarsa iptal olur. Evet. BNB'de yani hepimizde hepsinde bir keyfimizi kaçırdılar. Hepsinde bir keyfimizi kaçırdılar. Ama en azından BNB'nin görseli bir tık daha diğerlerine göre daha iyi duruyor. Hızlıca şöyle bir aşağı çekelim bakalım alt taraflarda durumlar nasıl. Petrol an itibariyle 1.17 ekside. Klasik lokasyon bölgemizde halen devam ediyoruz. Gümüş 0.42 ekside. 1.618 küçük yakın plandaki 1.618 seviyesine kadar geldi. Orta vadeli yükselen 2.618'in üstünde. Majörde de zaten hani o büyük en büyük yapımızda ciddi bir yer dedik. Geçtiğimiz hafta 2.618'in üstünde kapanış yapmıştı. Bakalım burayı ne kadar koruyacak, buradan ne kadar devam edecek. Altına geldiğimizde dün biraz tedirgin edici durumdaydık. Bugün de 0.55 ekside. Şu yükselen trendinin üstüne bir kere atamadı. Tamam, bunun altına sarkarsa biraz tedirgin edici dedik. Ara bölgede bir sıkışmışlığını görüyorum. Minör yükselen 618'in üstüne toplayamıyor. Düzeltme 618'in altına da şimdilik sarkmadı. Biliyorsunuz altında büyük düşen formasyonun oluşması için son lokasyon burası. Burayı kırdıktan sonra o dert üstümüzden kalkacak ama burayı kırmadığı süreçte halihazırda hep söylüyorum size, şu yapının aşağıya kırılması büyük formasyona dönüyor. Masada duruyor hala. İptal değil. Lütfen unutmayın, aklınızın bir kenarında olsun. Evet, bunlardan sonra bakacağımız yer balinalarımız dün 42'yi görmüştük. Sonra 41, tekrardan 42 seviyesindeyiz. İkinci satırda biliyorsunuz bir eksilmelerimiz var. 50'ye kadar geldi. Dün burası işte 49 falan olduk. Geride doğru döndüğümüzde 66'lar, bir ay önce de 80'lerdeydik burada. Fakat bunların satılmadığını iç line'a, yani 4. satıra transfer olduğunu dile getirmiştim size. Hala aynı şekildeyiz. Bir puan daha rekor seviyemizde artışımız var.
An itibariyle büyük dünya endekslerimiz nasıl? Kore 0,40 ekside, Japonya 0,80 ekside, Şangay 0,59 ekside, Çin 0,43 eksi, Hang Seng nötr seviye diyebiliriz. Yani globale baktığımızda da globalde biraz keyifsizlikler var. Bugün gelecek verilere baktığımızda devam eden işsizlik sigorta başvuruları, işsizlik haklarından yararlanmalar ve 4 haftalık ortalamalar saat 4.30'da gelecek. Bir tık volatilite mutlaka bu esnada yaratacaktır. Çünkü önümüzdeki ne diyelim faiz indirimi süreçlerinde önemli verilerin parçasını oluşturuyorlar. Geldik ETF'lere. Dün Bitcoin günü 2410 tane alımla kapattı. BlackRock ve Fidelity'nin alımlarını görüyoruz. Fidelity'den ziyade BlackRock'ın 2080 tane alımıyla günü pozitif kapattık diyebiliriz. Ethereum ETF'lere geldiğimizde günü 17.370 artıda kapattık. BlackRock 17.040 tane almış. Grayscale 2380, 2000 tane de yaklaşık olarak Fidelity'nin satışları var. Dediğim gibi yayının başında bizim için önemli olan nokta yarından itibaren bir ay süreyle işte akşam Powell'ın açıkladığı hazine tahvillerinin geri alım süreci 40 milyar dolarlık başlıyor. Bu parasal genişlemenin adım sesleri, parasal genişlemenin cümleleri, beklediğimiz olay buydu. Bilanço sıkılaşması sonlandı. Parasal genişlemenin de işaretleri, emareleri başlıyor. Lütfen bir şekilde kendinizi adapte edin. Hiçbir şey kolay değil. Hiçbir şey böyle parmağınızı şıklattığınız gibi işte faiz kararı indirim geldi hop haydi yüksel olmuyor. Hepsinin belli bir zamanı var. Süreci lütfen düzgün okumak, düzgün yapmak zorundayız. Sabretmek zorundayız. Kasanızın planını ona göre yapın. Grafikler asıl olandır. Grafiklerden şaşmayın. Herkese iyi günler diliyorum. Sevgi ve saygılarımla.